icaruscanfly burada. Bugün yine bir Paris Major kapsül yatırım videosu ile beraberiz arkadaşlar. Kapsüllerin fiyat değişimini inceleyeceğiz. Yatırımlarım nereye gidiyor ona bakacağız arkadaşlar. Hatırlarsanız en son on gün önce bir Paris Major kapsül yatırım videosu çekmiştim. Denemek için yüzlü bir kapsül aldım. İzlemediyseniz videoyu yukarı koyacağım arkadaşlar. Şimdi oradan bir screenshot'la devam ediyorum. Kapsüllerin kazandırma oranlarını karşılaştıracağız arkadaşlar C S R O I nokta com'dan. R O I'yi bilmeyen için Return of Investment diye geçiyor. Yani paranın size geri dönüşü diyebiliriz. Yani verdiğiniz para ve aldığınız kar gibi düşünebilirsiniz en basit şekilde. Burada zaten istatistiklere değineceğim arkadaşlar. Sağ taraf on gün önceki videodan screenshot. Bu da yeni şu anki hali arkadaşlar. Ona göre kıyaslarsınız. Şu an zirvede olan kapsül arkadaşlar Paris Contenders Autograph kapsülü. doksan sekiz R O I var ve yedi kar ettiriyor. yüzde yedi kar ettiriyor. on gün önce de yine aynı şekildeymiş ama doksan yediye yediymiş. Çok değişmemiş arkadaşlar. Hala Paris Contenders Autograph kapsülü zirvede. Alacaksanız yönelebilirsiniz. Aklınızda olsun. Ben zaten almıştım bunlardan. Ama fazla almamıştım. Biraz daha arttırabilirim bunun sayısını. Bunlardan alacağım arkadaşlar biraz daha. İlk aklıma gelen bu. Gördüğünüz gibi istatistikler benzer kalmış. İkinci sırada arkadaşlar Paris Contender Sticker kapsülü geliyor. MOUZ ve FaZe'in olduğu. Onun dışında arkadaşlar burada o kadar da büyük takım yani zannetmiyorum. En fazla MOUZ zaten öne çıkarıyor bu kapsülü. R O I arkadaşlar doksan altıda. Kar oranı beşte arkadaşlar, biraz daha düşük Contenders Autograph'a göre. Çünkü Contenders Autograph'ta arkadaşlar FaZe'deki oyuncuların ve Fluxo'daki oyuncuların V S M gibi stickerları çok pahalı olduğu için Contenders Autograph bu yüzden daha önde takım stickerlarından. on gün önce ise arkadaşlar Challengers öndeymiş. R O I ise seksen beşteymiş arkadaşlar. Şu anda ise arkadaşlar Paris Challengers'ın R O I doksan dörde çıkmış ama üçüncü sıraya gerilemiş. Yani buradaki sıra yüzde bir, yüzde iki o kadar fark edeceğini düşünmüyorum ama buradaki değişim arkadaşlar yüzde ona yakın bir değişim. Bu iki kapsül zaten en büyük yatırım yaptığım kapsüllerden biriydi benim şahsen. Denemek için aldığım yüzlü kapsül serisinde. Dördüncü sırada arkadaşlar yine Legends geliyor. R O I seksene çıkmış. on gün önce yetmiş üçteymiş. Kar oranı yedi nokta kırk bire çıkmış. beş altmış üçteymiş arkadaşlar. Sonra Challengers Autograph geliyor. Yine altıncı sırada altmış beş oranla. Burada da altmış beşte kalmış arkadaşlar. Challengers Autograph'a ben yatırım yapacaktım arkadaşlar. Samday Young ve Monte takımın diğer oyuncuların stickerları olduğu için. Ayrıca Apex'teki oyuncuların stickerları da var. Yine Gamer Legion'ın I M, G iki'dan m0NESY ama şu an çok altta. O yüzden Challengers Autograph'a yatırım yapmayı düşünmüyorum. Şimdilik es geçeceğim. Onun yerine Contenders Autograph'a yöneleceğim. Bir de bu kapsüllerin Steam Market'teki fiyatlarını karşılaştıralım arkadaşlar. Bakalım buraya benzer mi ilerliyor. Öncelikle arkadaşlar birinci sırada yedi elli altı ile Paris Contenders Autograph kapsülü geliyor. Gayet aynı şu an. Ardından arkadaşlar Challengers Autograph geliyor. Challengers Autograph arkadaşlar burada bayağı bir aşağıda altmış beş R O I var. beş profiti var ama Steam Market'te aşırı yüksek diğer, yani Aşırı yüksek derken en azından top ikide ve yedi yirmi beş arkadaşlar. Sayısı da on iki binde. Ha, en az ikinci kapsül arkadaşlar. Birincisi yine Contenders dokuz bin beş yüzde şu an. İnsanlar büyük ihtimalle kapsülleri satmak veya stickerları satmaktansa tutuyorlar arkadaşlar. O yüzden bunlar bu fiyatlarda bence. Stickerların fiyatları da o yüzden düşmüyor bana kalırsa hololar. Challengers Autograph'ın ardından Paris Contenders geliyor. yedi on sekizde. Bakalım burada ne varmış? Contenders arkadaşlar ikinci sırada burada. Burada üçüncü sırada bu şekil bir fark var. Legends geliyor ilginç bir şekilde. Legends Autograph daha doğrusu. Legends Autograph arkadaşlar neredeyse en altta Champions'la kapışıyor. elli dokuz R O I var. Yani tavsiye etmediğim bir kapsül. Yine Champions da aynı şekilde. Bilmiyorum, bu ikisinden uzak dururdum ben şahsen. Steam'deki fiyatlara aldanmaktansa R O I'ye güvenmeyi tercih ediyorum ben. Zaten şu aralar Steam bug'lı biliyorsunuz. Hatıra paketlerin ve silahların fiyatları çok değişti. Silah skinlerin daha doğrusu. O yüzden C S R O I'ye güvenmeyi Steam Market'e güvenmekten daha çok tercih ediyorum. Ya da Buff'ı kullanabilirsiniz. Skins Monkey olabilir. Sponsorumuz olan, ona da bakabilirsiniz. Skins Monkey demişken arkadaşlar, geçenki videomda Skins Monkey ile ilgili A K Frontside Misty takası yapmıştım arkadaşlar. Site dediğim gibi legit bir site. Gördüğünüz üzere float ve paint bu şekilde, stickerlar bu şekilde trade bağında duruyor. O videodaki silah yani arkadaşlar aynı silah. İzlemediyseniz yukarıya linkini koyacağım, ona da bakabilirsiniz. Benim şu an yapacaklarım daha fazla Paris Contenders autograf kapsülü almak, daha fazla Contender sticker almak olacak. Belki biraz daha Challengers alabilirim. Yani Challengers'da o kadar hype'landığım bir takım yok. Şu an bir Apeks var onun yerine ya da Gamer Legion, Apeks, G iki, belki Monte. Burada arkadaşlar Contenders'da ise MOUZ var, Fluxo var, FaZe var. Complexity ben bilmiyorum, belki Liquid veya Complexity. Liquid güzel bir roster çıkarırsa Liquid'inki de artabilir. O yüzden ben Contenders'ı Challengers'dan bir tık önde görüyorum. Zaten oranlar gördüğünüz üzere benziyor ama kar oranı çok farklı burada. MOUZ olmasına rağmen Legends'ı yine az bırakacağım arkadaşlar. Challengers Autograph'tan yine alabilirim. Legends Autograph çok çok az alırım. Champions Autograph almadım bile arkadaşlar. Almak istiyorsanız siz aklınızda olsun. Tavsiye etmiyorum. Ama tabii son karar sizin. Araştırmanızı yapın. Göstermeyi unuttum arkadaşlar. Bu arada test için yüz tane aldığım kapsül burada duruyor şu an. Bekletiyorum. Daha eklenecek, dediğim gibi sadece test için yüz tane almıştım. Marketin gidişatına göre daha fazla ekleme yapacağım. Zaten daha indirimlerin bitmesine bayağı var. O yüzden stoklamaya devam arkadaşlar. Siz hangi kapsüllere ne kadar aldınız arkadaşlar? Yorumlara bekliyorum. İşte burada sponsorumuz Skins Monkey devreye giriyor. C S G O'nun en güvenilir takas sitelerinden biri olan Skins Monkey'de pek çok skin'i uygun fiyata bulabilirsiniz. Ayrıca kendine özel filtresi sayesinde güzel bir envanteri kolayca dizebilirsiniz. İlk takasınızda beş dolarlık bir bonus almak veya yüklemelerinizde ekstra yüzde beş bonus kazanmak için yukarıda açılan kutuya ICARUS kodunu yazabilirsiniz. Skins Monkey'e çok teşekkürler. O zaman videomuza geri dönelim. Şimdilik benden bu kadar. Video beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye.